Selam, Naber? Uzun zamandan sonra tekrardan bir kitap yorumu videosu çekiyorum. Bu yüzden biraz gerginim. Bu arada kadrajda çok aşağıda kalıyorum çünkü şu yukarıdaki Seyong, dur şöyle göstereyim. Şu yukarıdaki Seyong'un tam olarak gözükmesini istiyorum. <laughs> O yüzden onu biraz yukarı kaydırdım kamerayı. Şimdi ben uzun bir süre bekledim, bekledim, bekledim. Sabırla bekledim. Dedim ki Sezin şu kitabı çıkaracak ve herkesin beklediğine değecek. Bekledim, bekledim ve yaşasın. Ama şu an çok parladı. Bir dakika şöyle göstereyim. O kadar mutluyum ki. Çok güzel. Direkt çıktığı gibi aldım ve ondan sonra önceden okumaya başladığım kitabı bitirdiğim anda bunu okumaya başladım. Gerçekten çok heyecanlıydım. Ve yani böyle bek- beklediğime gerçekten değdi. Ya Sezin çok zeki bir insan. Gerçekten çok zeki bir insan. Önceki kitabı e, otuz yediyi de ben okumuştum. Ama otuz yedi çıktığı zaman ben daha kanalı açmamıştım. O yüzden videoda çekmemiştim. Bunun keşke videosu olsaydı. Bu da çok... Bu arada şey aşırı sinirim bozdu. Şimdi ilk kitaba bakın, boyutu falan hani e, kalınlığı, inceliği. Bir de şu kitap yani aynı yazarın kitabı ve böyle uyumsuz olunca, çok farklı olunca birbirinden ben e, çok kötü hissettim kendimi. Çünkü aynı yazar olunca yan yana koyuyorum kütüphanede kitaplarımı. Ama bunları yan yana koyunca uyumsuz durdu falan böyle. O yüzden çok sinirlerim bozuldu. Ben biraz böyle şeylere çok takıyorum da. Ee, şimdi acelem var çünkü okuldan yeni geldim. Hemen hızlıca bir yorum geçeceğim. Ya söylemek istediğim aslında çok şey vardı ama e, bir türlü bir, bu videoyu çekecek fırsat bulamadım. Aslında ben kitabı bitireli bir, bir buçuk hafta falan oluyor. Ve not da almadım hiçbir şey, yani söylemek istediğim şeyleri ve şu an yani hepsini hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Öncelikle harika bir kurgusu var kitabın. Gerçekten hani insanı e, nerede heyecanlandırabileceğini, nerede şaşırtabileceğini çok iyi hesaplayabilen bir insan. O yüzden kalemini ve kendisini çok burada tebrik ediyorum. E, ben böyle şey basın açıklaması <laughs> yapıyorum. Evet, sezinkarameşe. E, kapağına geleceksek gerçekten böyle karanlık ve böyle depresif bir hikaye, daha böyle karanlık bir e, kapak beklerdim ben ama <laughs> yani kapağı böyle ışıl ışıl ama tabii ki aa, şu Leyla gerçekten Leyla beni çük çük üzdü. <laughs> Leyla beni çok <laughs> Leyla <laughs> bugün konuşamıyorum niye bilmiyorum. Okuldan geldiğim için yorgun kafayla bir de. Af bu da çok sıcak ama şu an bu böyle bunu sevdiğim için çıkarmak istemiyorum. Leyla beni çok üzdü. Gidin okuyun. Şimdi öncelikle karakterler, gerçekten karakterleri çok sevdim. Çok güzel yazılmış. Yağmur en yakın arkadaş karakteri. Ondan sonra erkek karakterler de gayet güzel yazılmış. Yani Sezin Karameşe otuz yedi kitabında da yazdığı gibi gerçekten karakterleri çok gerçekçi yazıyor. Yani konuşmalar, diyaloglar çok doğal, çok organik. Asla yapay durmuyor. Yani okurken göze çarpmıyor, rahatsız olmuyorsunuz. E, şimdi bu yapacağım yorumun spoiler olacağını düşünmüyorum. Çok ayrıntılı bir şekilde bahsetmeyeceğim zaten. E, şöyle e, okuyanlar bilir, bu yorum okuyanlar için. Yani hayal kırıklığına uğramadım ama başka bir türlü bekliyordum bu Leyla'nın geçmişe ve geleceğe gitme konusunda. Ee, Sezin Karameşe'yi takip edenler, onu sevenler bilir. Life is Strange oyununu gerçekten çok seviyor. Ve ben de çok seviyorum. Benim en sevdiğim hikayeli oyun serisinden bir tanesi. Oradaki Max karakterini bilirsiniz. Elini şöyle yaparak zamanı geriye sarabiliyordu. Ben böyle bir gücünün ortaya çıkacağını zannetmiştim. Çünkü birazcık spoiler vermişti böyle zamanla alakalı bir şeyler falan. Ben öyle bir şey beklemiştim. Ama sonra onun öyle bir gücü olmadığını, aslında yine bilimsel bir yere bağlandığını e, gördük. O tık, o konuda bir tık üzüldüm çünkü keşke böyle gücü olsaydı ve gücüyle böyle zamanı geri alsaydı falan. Ama o zaman da Life is Strange çakması gibi bir şey olurdu. Ama ben çok e, sevdiğim için yani mutlu olurdum açıkçası. Kitabı merak edenler ve okumayı düşünenler için yorum yapayım. Gerçekten e, çok ağır, depresif bir kitaptı. Depresyonu çok iyi anlatmış. O konuda gerçekten çok başarılı. Ya ben okurken dedim ki acaba depresyonda olan Leyla mı yoksa ben mi depresyondayım? Yani okuya okuya ben de depresyona girecek gibi hissettim. E, çok ağır bir kitap olduğu için aslında böyle bu tarz şeylere yönelimi olan, yönelimi ağırlığı olan insanların okumasını belki hani tetikleyici unsur var aslında. O yüzden insanlar aslında okumadan önce bir hani bir sorgulamalı, hani ben bunu okusam ben kötü hissedecek miyim, bana kötü gelir mi diye bir düşünmeli insan. Ee, yani ben etkisinden çıktım mı çıktım ama yani çok üzüldüm. Kitabın dili anlamında gerçekten çok ım, sade. Sezin Karameşe'nin dili gerçekten otuz yedi kitabında da çok sade ve e, basit bir dildi. Ağır bir dili kesinlikle yok, hani böyle depresif olmasına rağmen. O yüzden rahatlıkla okuyabilirsiniz. Sık, yani sıkılmazsınız. Çünkü hikaye çok güzel, akıcı bir şekilde ilerliyor. Çok gizemli ve sonunu gerçekten merak edeceğiniz bir kitap. Öyle söyleyebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum okumanızı. Şu konuda kesinlikle bir şey söylemem lazım. Bu Yağmur mu haklı yoksa Leyla mı haklı konusunda spoiler vermeyeceğim ama şöyle düşünüyorum. Leyla'nın psikolojisine bakarsak, Leyla'nın durumuna bakarsak, Leyla her ne kadar kötü ya da hani hoş olmayan bir şey yapmış olsa da doğal böyle bir şey yapması, engel olamaz kendisine ve e, Yağmur'un daha anlayışlı olması gerekirdi. Ama hatırladığım kadarıyla Leyla'yı tam olarak doğru düzgün dinlemedi. O yüzden yani ya ikisi de haklı, aynı zamanda da ikisi de haksız gibi bir şey ama çoğunlukla ben hani iki taraftan birisini seçmem gerekiyorsa direkt derim ki Leyla haklıdır. Asla hani Leyla haksız demiyorum. Kesinlikle Leyla haklı. Çünkü yaşadığı şeyleri okuduk ve e, bilmiyorum, çoğu kişi Leyla haksız demiş ama e, bence saçma böyle bir şey söylemek. Çünkü Leyla'nın nasıl bir durumda olduğunu gördünüz, okudunuz ve Team Leyla. <laughs> Şimdi bunları söyledikten sonra biraz e, merak <laughs> ettiğim şeylere gelmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani her ne kadar böyle ciddi bir kitap olsa da ciddiyetim sürekli bir kayboldu okurken. Çünkü bu kesinlikle yanlış anlaşılmasın bu arada. Ben asla Sezin Karameşe'ye şey demiyorum. Hani yaratıcı değil, bilmem ne, e, abidik gubidik saçma sapan asla demiyorum. Ben Sezin Karameşe'yi çok seviyorum zaten. Fanıyım yani kendisinin ama e, sadece okuyanlara, bu kitabı okuyanlara bir sorum olacak. Ama yanlış da anlaşılmasını istemiyorum da abi bir şey söyleyeceğim. Siz daha önce hiç Ecmel diye bir insan ismi <laughs> duydunuz mu? Ben hayatımda ilk defa Ecmel diye bir isim duydum. Sonra ne vardı? Yani Ecmel, Barlas, e, Atlas. <laughs> Yani böyle <laughs> hep böyle bir isimler vardı ve çok komik geldi bana. Hani Barlas'ı ve Atlas'ı hani anlayabilirim belki bir nebze ama Ecmel diye bir isim asla duymadım. Hani Ecmel böyle şip adı gibi falan yani. Hani böyle Melisa ve Ecem'i birleştirip böyle şip adı yapmışlar. Ecmel olmuş gibi bir şey yani. <laughs> Çok sinirlerim bozuldu okurken. Ya gerçekten sinirlerim bozuldu. Böyle isim mi olur abi? Hangi anne baba çocuğuna bu isimleri koyar? Bu bu çok büyük bir kötülük ya. Hani benim annem babam bana böyle Ecmel falan diye isim koysa herhalde ebeveynlikten falan reddederdim. Bu ismi nereden bulmuş? Google'a da yazmadım gerçi ama bir bakacağım videoyu çektikten sonra ya Ecmel ismini. Bu, bu yorumum olumlu ya da olumsuz değil de isimler gerçekten <laughs> komik yani. Ama eğlendirdi yani okurken. Bir bunu söyleyecektim. Bir de şöyle bir şey var. Ya bunu gerçekten çok merak <laughs> ediyorum da. Ya şimdi ben mi salağım yoksa Sezin Karameşe mi çok zeki? Çünkü ben sonunu yine anlayamadım tam olarak. Ya şunu anladım ama anlamadım. Aynısını otuz yedide de yaşamıştım. Sonunu anlamamıştım ve tam olarak ikinci defa okuduğumda çözmüştüm. Jeton sonradan düşmüştü. Bunda da yani şunu anlamadım. Bu kısımda şimdi spoiler var.
Deren'e çarpan kişi Atlas'mış. Orası tamam. Ee, ama önceden de mi Atlas'tı zaten? Yoksa Leyla geçmişe gidip bir şeyleri değiştirdiği için Deren'e çarpan kişi değişti de Atlas değilken de Leyla değiştirdiği için Atlas mı oldu? Ben bu kısmı anlamadım. Ve yani sondaki o konuşmalar falan Barlas'la e, Atlas'ın konuşması gerçekten kafamı karıştırdı. Yani Türkçe konuşuyorlardı ama Türkçe konuşmuyorlardı. Felsefe hocam gibi konuşuyorlardı. Konuşmalarından çok bir şey anlamadım. Mesela şu kısmı da anlamadım. Tamam, Atlas'ı hani tutmuşlar, hani görevlendirmişler Leyla ile konuşsun bilmem ne falan diye ama ben o kısmı da tam olarak anlamadım. Leyla geçmişi değiştirdiği için mi gelecekte Atlas'ı onlar görevlendirdi? Yoksa onlar Atlas'ı tam olarak neden görevlendirdi? Ve e, Leyla'nın gelecekte, geleceğe gittiği zaman gördüğü kişi yani Atlas'ı, onun tipini bilip nasıl Atlas'ı görevlendirdiler? Atlas'ı nasıl buldular? Ben onu çözemedim. Yani Müphem gerçekten bana kafayı yedirtti. Müphem'e çok sinirliyim ama Barlas'ı seviyorum. Ecmel Alım'dan <laughs> nefret ediyorum. Abi Müphem sinirlerimi bozdu. Ben hiçbir şey anlamadım o konuda. E gerçekten Sezin Karameşe ya çok zeki ya ben çok salağım. I Q'm yetmedi o konuları <laughs> anlamaya. Yani gerçekten ah, ayrı ayrı şoklar yaşadım ya. Gerçekten ayrı ayrı şoklar yaşadım. Ama şunu söyleyebilirim. Kesinlikle ikinci kitap birinci kitaptan bin kat daha iyiydi. Bin kat daha zekiceydi. Helal olsun Sezin Karameşe, yani Sezin Karameşe alkışlıyorum. İmza gününe gitmeyi çok istiyordum ama e, doktora gitmek zorunda olduğum için aynı anda ikisini yapamayacağıma göre gidemeyeceğim yani. Üçüncü kitap çıkarsa <laughs> inşallah çıkacağına inanıyorum. Söylemişti storiesinde. Üçüncü kitap çıktığında giderim herhalde. Artık üç kitabı birden imzalatırım. Of, çok seviyorum. Yorumlarım bu şekilde. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz acele bir yorum oldu. Çünkü çoğu şeyi hatırlayamadım. Ee, bir buçuk hafta falan geçtiği için üzerinden. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çıktım.